Herkes gördü değil mi? Çocuk Rahmi'den.
Evet gördük. Teşekkür ederiz.
Üstelik sizin söylediğiniz hastanede yaptırdım testi. Öyle gidip kendim bulmadım. Artık herkesin içi rahat eder herhalde, değil mi?
Benim içim hiç rahat değil. Çünkü senin yaptıklarını unutmadım, unutamıyorum. Tamam anlaşıldı. Abimin çocuğunu doğuracaksın ama artık senin nasıl bir insan olduğunu biliyoruz.
Beni hiç affetmeyeceksin değil mi? Bir kadın olarak senden daha fazla anlayış beklerdim.
Sen ne diyorsun ya?
Bir kadın olarak, bir insan olarak kaç kere destek olduk sana? Ha? Kaç kere yardım ettik? Ama sen her seferinde bizi sırtımızdan bıçakladın. Bana en büyük kötülüğü yaptın hem de defalarca.
Şahitlik yapacağım dedim bu sefer.
Yap ya da yapma, artık o da umurumda değil. Sen sadece abimin hatırı için bu evdesin. Onun merhameti yüzünden.
Tamam Fatmagül. Hani kapanmıştı bu konu? Hani?
Abi sadece ben onu istemiyormuşum gibi davranıyor. Sanki ben suçluymuşum, ona da haksızlık ediyormuşum gibi.
Tamam. Biliyordum zaten böyle olmayacak.
Abicim.
Yok. Kerim çıktıktan sonra taşınacağız biz. Ben hemen yarın iş aramaya başlıyorum.
Rahmi. Yapma Allah aşkına, bak kardeşini üzüyorsun ama.
Ben de üzülüyorum. Ne yapayım? Sokaktan bırakayım çocuğumu.
Ben öyle mi dedim?
Tamam, ben de bir şey demedim. Tamam, hadi.
Uf, öleyim be! Kurtulun inşallah benden.
Allah korusun.
Ancak affedilirim zaten, ancak.
Pes, hiçbir şeyi de kaçırmıyor. Ama sen de başlama.
Abimle aram bozulacak ama bu kadın yüzünden.
Niye bozulsun? Abin karısını tanımıyor mu? Unutur gider, üzülme.
Ama iş bakacağım diyor.
Ben konuşurum, merak etme.
Sırf senin yüzünden katlanıyorum bu hakaretlere Rahmi. Sırf çocukların babasız büyümesin diye ha.
Biliyorum, biliyorum. Tamam, uzatma sen de, uzatma.
Merhabalar efendim, buyurun.
Merhaba, iki kişilik masa rica edecektik.
Rezervasyonunuz var mıydı?
Maalesef son anda karar verdik.
Buyurun.
Teşekkürler.
Şansınıza bu akşam çok yoğun değiliz. Yoksa hafta içi bile rezervasyonsuz alamıyoruz.
Şikayetçi olmamakla büyük hata etti. Bu adam bunu alışkanlık haline getirecek.
Afiyet olsun. Merhaba Turaner Bey, nasılsınız?
Teşekkürler.
Ay, rahatsız olmayın lütfen. Ben Yasemin Asel. Hatırlamadınız. Eşim Bora Asel.
Kusura bakmayın, hatırlayamadım. Merhabalar.
Merhabalar efendim.
Ben sizin doğal enerji kaynakları ile ilgili çalışmanızda vardım.
Öyle mi?
Evet, Erzurum'daki grup.
Ama o çok eski. Evet, evet galiba hatırlıyorum.
Lütfen ayakta kaldınız. Kusura bakmayın, yemeğinizi de böldüm Ender Hanım ama Turaner Bey'i görünce heyecanlandım.
Ha, rica ederim, buyurun.
Size o kadar ulaşmaya çalıştım ki kaç kere meclise geldim. Sonra siz ayrılınca da izinizi tamamen kaybettim. Sonra danışmanlarınız da tamamen gitmiş.
Evet öyle. Mesele neydi? Ha, bir dakika. Size kartımı vereyim, buyurun.
Teşekkür ederim. Ben yine aynı gruplarla çalışmalarıma devam ediyorum. Şimdi sosyal sorumluluk projelerine de daldım. Bir dergi çıkarıyoruz. Büyük ses getirecek bir dergi. İnanın çok detaylı hazırlanıyoruz. Eşim de yayın evi olarak bize destek veriyor.
Harika.
Uygun olduğunuz bir zaman sizin de görüşlerinizi almak isterim.
Tabii. Neden olmasın?
Çünkü bu projenin başından beri siz varsınız. Bizim için çok önemli.
Memnuniyetle. Asistanımı arayın, uygun olduğum saatleri size bildirsin.
Teşekkür ederim Turaner Bey. İnanın sizi tekrar gördüğüme çok sevindim.
Ben de öyle. Teşekkürler.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun. Afiyet olsun.
İyi idare ettin. Tanımadın değil mi?
O toplantı o kadar kalabalıktı ki nereden hatırlayacağım? Tabii ki hatırlayamadım.
Ama angarya, yüz vermeseydin.
Soyadımız sürekli rezaletlerle manşetlerde. Biraz da sosyal sorumluluk haberleriyle gündeme gelip arınsak fena olmaz.
Hemen arama, arada adam bakıyor buraya.
O bundan sonra gözlerini benden alamayacak.
Kız sesini kız. Hayatım.
Tamam, görüştük. Hatta randevuyu kaptım sayılır.
Hay büyüksün Yasemin.
Konuşmuş mu?
Hı hı. Seni seviyorum. Gözünü seveyim aşkım. Hallet şu işi bak, ondan sonra dile benden ne dilersen.
Hiç merak etme. Ben liste yapmaya başladım bile.
Aşkım tamam, hadi görüşürüz.
Bye.
Ne dedim oğlum ben sana? 2 günde yamulacak o kayınpederim, bak gör.
Kendi uçkurunun derdine düşer mi lan?
Oğlum sen ne diyorsun? Yasemin onu öyle bir hipnotize edecek ki Allah belamı versin. Tunalı Hilmi'yi donuyla boydan boya koşturmazsa adam değilim lan.
Ne oluyor lan?
Çalışıyoruz.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.